Merhaba arkadaşlar, YÖS Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere benden en çok istediğiniz ders programı, özellikle T R YÖS şu an ilk önceliğimiz. Ağustos'un onundayız. Ee, hiçbir şey için geç değil. Ee, çalışmak için tam zamanında karar verdikten sonra artık bir ders programı yapmanın zamanı gelmiş demektir. Burada önemli olan, ben size, e, taslak bir ders programı, e, göstereceğim. Bunu zaten, e, kime ait olduğu burada yazıyor. Bizim yine, e, sevdiğimiz, e, sürekli paslaşarak ilerlediğimiz bir, e, sayfa. O yüzden orayı da takip edebilirsiniz. Güzel de bir çalışmaları var ders programı ile ilgili. Bunu duyurmak istedim. Şimdi bu ders programı tabii ki seviyeye göre değişecektir. E, buradaki önemli olan kısım bizim konuları düzenli bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Biz burada baktığımız zaman, e, haftanın yedi günü boyunca bir program ve buradaki kısmında da aynı şekilde birinci günden yedinci gününe kadar denemeler başladığında buraya da not almamız gerekiyor ki artış miktarı ne olacak? Ve notlarınızı da birinci gün yaptıklarınız veya ikinci gün not alarak ne yapacaksınız hatırlamanız için de birinci haftadan sınav haftasına kadar süren bir süreçtir bu. Bu süreçte dediğim gibi, e, tabii ki bunların sırasıyla yazılmış. Burada baktığımız zaman mat bir konularının hangisi olduğunu ben size ekstra olarak yapabilirim ve burada da aynı şekilde bunu sadece T R YÖS için düzenleyebilirim. Bu şu an sadece YÖS sınavı için, fakat böyle bir taslak oluşturabilirsiniz. Burada saat saat de ders programı oluşturulabilir. Ee, benim düşüncem kişinin seviyesine göre değişmekle birlikte minimum dört saat günde ders çalışılması gerekiyor. Bunların ilk I Q ile daha sonrasında mat bir ve geometri şeklinde gidilirse daha verimli olacaktır arkadaşlar. Bizim, e, konuları nasıl bitireceğimiz çok önemli. Ya YouTube'dan ücretsiz bir ders videosu bulabiliyorsanız tabii düzenli. Oradan mı ilerleyeyim yoksa sadece konu anlatımdan mı gideyim kitaptan, yoksa zaten bir yere bağlı dershaneye gidiyorum, kursa gidiyorum veya video ücretli alıyorum zaten diyorsanız da orayla bağlı olarak konu anlatım çalışması yapmanız lazım. Buradaki sadece ben genelde bunu şöyle öneriyorum. Bunu al, duvarına as, bitirdiğin konuları işaretle ve çözdüğün soruları üzerine yaz. Ama bunun yanında bir de saatlik, bazıları saat saat yazmak ister ve ders programı buna göre uymak ister. Bunu da düzenleyebiliriz isterseniz gelen talebe göre. Ama bu kişiye göre değişecektir. Çünkü bazısı I Q daha uzun sürede çözüyor. Bazısı konu anlatımını daha uzun sürede yapıyor. Temeli olan var, olmayan var. Bunların hepsini standart bir yere koymak yanlış olur. Ders programı bir yerden sonra bozulur ve sadece zaman kaybı olur. Bunlara dikkat edin. E, şimdiden söyleyeyim. E, şimdi bizim T R YÖS'ümüz Ocak'ta olduğu planlanıyor. Bu plan dahilinde ikinci kez yapılmaması, e, şu an düşünülüyor. Yani bir kere yapıldı, bu sefer de bir kere yapılacak diye. İkinci kez yapılacak diyen arkadaşlar tamamen kendi şahsi düşünceleridir.
Burada baktığımız zaman biz Ocak ayına girdiğimiz zaman Mat bir, geometri ve I Q'un bitmesi lazım. Ve önümüzde Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık beş ay var yaklaşık olarak. Hani bu onunu geçtiğimiz için on Ocak olarak düşünürsek tam dolu dolu beş ayımız var. Ondan sonra zaten sınav olacak. Bu beş aya baktığınız zaman totalde yüz elli gününüz var. yüz elli beş yüz elli gününüz var. yüz elli günde öyle bir plan yapacaksınız ki bu planın içinde tekrarlar olacak. Bu planın içinde konu anlatımı, konu tekrarı, soru çözüm, deneme çözüm, tekrar. Yani çok sıkı bir ders çalışma yapmak lazım. Şimdi bazı arkadaşlara daha önceki videolarda söylediğim gibi Eylül'de açılacak bir dershane veya kurs, bir grup. Buralarda arkadaşlar standart olarak hızlı bir şekilde anlatım oluyor. Bu da seviyenize göre değişir. Hüsranla sonuçlanmasın T R Y Ö S. Siz mat birinizde bir konuya çalışırken belki faktörel konusunu, taban aritmetiği ve sayılar konusuyla ilgili bu konuları biraz daha zaman ayırmanız gerekecek. Çok fazla soru tipi var. E bunu sadece iki saat, üç saatte anlatılan bir yerde e siz buna o zaman akşam ya da sabah evde olduğunuz vakitlerde ders çalışırken buna daha fazla süre ayırımı ve daha fazla soru çözmeniz lazım. Aksi takdirde sadece geçmek için geçersiniz. Yani konu bitmesi, belki anlatılan yerde konu bitmiş olabilir ama senin için bitti mi o konu? Yani sen birçok soruyu çözebiliyor musun? Ben hep şunu söylerim. Yani çözdüğün test kitaplarında yüz tane soru çözmüşsen burada on tane yanlış, on iki tane, on beş tane yanlış varsa hadi diyelim ki yirmi tane yüz soruda. Tamam, anla-, anlamışım bu konuyu. E sadece soru tipi görmen lazım. Ama yüz sorunun içinde yarısı yanlış, yarısından fazlası yanlış. Soru çözerken çok süren gidiyor. Bekliyorsun, şıklardan gidiyorsun. O zaman bu konuyu tam anlamamışız. Anlamadığımız bir konuyu geçersek sonra bu diğer konu için de geçerli olacak ve bunlar birikecek. Daha sonrasında bunlar bize net olarak, düşük net olarak karşımıza çıkacak ve toparlanması daha güç ve engel olacak arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Matematik düzenli tekrar gerektiren bir derstir. Düzenli konu tekrarı ve düzenli soru çözümü gerektirilir. Ve en temeldeki kullanmanız gereken Mat bir kitabı Puza veya Caner Yayınları olmalı. Bundan sonraki seviyenizde Metropol ve Kuart, daha sonrasında en son Galata olarak çözülebilir. Bunlar bittikten sonra T Y T, A Y T dedikleri kitapları değil de daha çok iki bin on sekiz yılı öncesi yayın evlerinin kitapları çözülebilir. Onlar bile biraz daha bize uygun kitaplardır. I Q'ya gelirsek de I Q'nun baktığımız zaman konusu az ama çok soru bankası çözülmesi lazım. Yani matematikte daha çok konu çalışılıp soru çözülme az tutulabilir. Yani sayılar konusundan iki yüz tane, yüz elli tane soru çözebilirsin ve konuyu anlamışsındır. Tek tekrar yapman lazım unutmamak için. Ama I Q'de öyle değil. I Q'de sınava kadar en az üç kitap, minimum iki kitap, yani iki kitap Bizim için üç kitap ideal ama hani olmazsa şu an diyelim ki başladık. En azından iki kitap bitmesi gerekiyor. Bu kitapların biri kolay, biri üç tane bitirmeyeceksek orta veya zor olması gerekiyor. E hiç I Q ile ilgili bilgisi olmayan arkadaşlara Caner Yayınları I Q video kitabını öneriyorum. Bu veya Puza Yayınları. Bu bittikten sonraki aşamada Metropol veya Galata yayınlarını çözebilirler. Ama bunların yanında ekstra olarak Metropol'ün konu anlatımlı sayısal mantık kitabı var ve soru bankası var. Bunu küçük bir kitaptır, ince bir kitaptır. Onu da muhakkak tavsiye ediyorum. I Q ile beraber götürsünler. Yani I Q tamam, yanında ekstra olarak yarım saat kırk beş dakikalarını sayısal mantık kitabına ayırsınlar. Çünkü orada da güzel sorular var ve anlatılıyor. Konu anlatım kitabı var. Muhakkak öneriyorum. I Q'de yapmanız gereken minimum günde sekiz sayfa çözmeniz gerekiyor ki bir kitabı sekiz sayfa çözerseniz genelde ortalama iki ayda o kitap biter. Siz sekiz sayfa, on sayfa, on iki sayfaya günlük çıkarabilirsiniz. Ama sekiz sayfa muhakkak çözmeniz gerekiyor. E, geometriye gelirseniz de geometride en uzun konu ve en çok karşılaştığımız yer üçgenlerdir. Üçgenlere bakarsanız bakın nereye kadar üçgenleri almış gördüğünüz gibi. Bunların tek tek özelliklerini bilmek gerekiyor. Çünkü diğer konuların hepsine üçgenler sıkıştırılıyor. O yüzden tavsiyem bir ay boyunca üçgenlere iyi çalışmak, özelliklerini iyi anlamak ve sürekli formül tekrar yapmak. Daha sonraki bu konuları inanın şu konuyu bir ayda harcadıysanız çembere kadar da yaklaşık bir ayda çok rahat gelirsiniz çember uzunluğa kadar ve daireye. O yüzden burada aldığınız süreç burada hızlı ilerlemenize sebep olacak. Yoksa burada yapamadığınız, eksik kaldığınız soruları ilerleyen süreçlerde de e, yarım kalacak bilgiler. Yarım kaldığı zaman da ilerleyemiyorum, ben geometriyi tek başıma yapamıyorum veya anlatıyorlar ama yine yapamıyorum dersiniz. Bunu dememek adına ne yapmak lazım? Sınavda en çok çıkan üçgenler konusu neredeyse kesin olarak görülen bu konuyu iyi anlamak gerekiyor. Bunun için de Metropol'den geometri, konu anlatım ve soru bankasını öneririm. Eğer soru çözmede sıkıntı yaşıyorsak burada A Y T, T Y T kitapları da tercih edilebilir, e, çözülebilir. Orada yıla çok önem göstermenize gerek yok. Önemli olan e, şekilli, böyle açıklamalı, paragraflı sorular değil, şekilli sorular olması yeterli. Ama bana bir yayın öner diyorsanız Karekök'ün sıfırdan geometri veya işte Kartezyen'in sıfırdan matematik, e, sıfırdan matematik e, geometrisi olabilir. E, oradan da başlayabilirsiniz. Önereceğim bu. Şimdi e, bu arada hemen şurayı da söyleyelim. Sayfayı paylaştığımızda da burada gösterelim. E, Intios biliyorsunuz Instagram'dan sürekli de paylaşım yapıyoruz. E, kendilerini. Buradaki İnTÖS'ten de e, giriş yaparak özel üniversiteler hakkında bilgi edinebilirsiniz. iki bin yirmi üç için söylüyorum arkadaşlara ve iki bin yirmi dörtte acaba özele mi gitsem, e, fiyatı görürseniz belki gitmeme kararı alıp devlete, devletteki üniversitelere daha sıkı çalışırsınız. Çünkü fiyatlar uçuk fakat indirimler oluyor. O yüzden buradan takip edebilirsiniz. Bu ders programı dediğim gibi aslında taslak şeklinde artı artı veya sadece soruları yazacağınız bir şekilde olmalı. Özel olarak da tekrardan bir saati saatine ders programı yapılması gerekiyor. Size tavsiyem, e, bu şekilde yaparsanız daha yararlı olacaktır. Herkese şimdiden iyi çalışmalar. Sözlerime dikkat edin arkadaşlar. Çünkü zaman akıp gidiyor. altı ay önceki videomda da arkadaşlar şimdi başlayan rahat eder demiştim. İnanın o gün çalışmaya başlayanlar bugün teşekkür ediyor. Hocam mat bir bitti, geometri bitti. Ben şu an tekrar ve deneme çözüyorum ve sadece mat iki ve I Q çalışıyorum diyorlar. Neden bunu biz yapmayalım? E, kimse bize neyi nasıl yapacağımızı söyleyemez. Sen yapamazsın, sen edemezsin diyemez. Her şeyi biz belirleriz. Yani öğrenci isterse, ben çalışacağım derse ona zaman da ayırır, imkan da yaratır. Yeter ki çalışmak istesin ve düzen olsun. Düzen olmayan hiçbir yerde, istikrar olmayan hiçbir yerde başarı sonuç getirmez. O yüzden biz sık, düzenli ama e, istediği kadar anlaşılmadığını başta düşünün konuların. Zorlandığınızı düşünün. Zaten kolay olsaydı herkes yapardı. Zaten zorlanacaksınız. Önemli olan bu zorlandığınız kısmın üstüne gitmek, anlamaya çalışmak. Zaten biz YouTube'da derslerimizin yüzde yirmisini de sizlerle paylaşıyoruz. Orada en azından on dokuz testin iki testini, üç testini sizlerle beraber çözüyorum ki bu da elli soru eder her konu hakkında. elli soru öğrenci için yeterlidir. Dershanede görebileceği soru kadardır. Biz daha fazlasını çözüyoruz, üç yüz. Bunu da isterlerse ücretli olarak zaten veriyoruz. Hem konu anlatımlı video hem soru çözümlü. Ama dediğim gibi YouTube'dan da ücretsiz olarak da yüzde yirmilik kısmı izleyebilirsiniz. Takibini yapabilirsiniz. Şimdiden herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılı hepimiz için hayırlı olur. İnşallah güzel sonuçlar ve neticeler alırız. Sadece şunu bilin. Bu sınav şu kadar zormuş, bu kadar zormuş, çok kişi geliyormuş, kontenjan yokmuş. Böyle düşünmeyin. Başaran, çalışan arkadaşlar kazanıyor. Önemli olan benim bu sınavı düzenli ve sistemli bir şekilde çalışmak. Sınav karışıktır diye düşünebilirsiniz ama sınav çalışmak karışık değil. Sınav başvuruları, tercih dönemi karışık. Bunların da zaten tarihlerini sizlerle paylaştığımız zaman, e, öğreniyorsunuz. Yeter ki öncelikle bir ders çalışmaya başlayalım. Çünkü geç kalacak eğer ilerleyen süreçlerde çalışmaya başlamazsak. Eylül, Ekim'de çok zorlaşacak. Okulu olanlar da için sıkıntı, mezuna kalanlar için sıkıntı. Düzenli Eylül'den sonra dört ayda yüz yirmi gün, yüz günde çok zor yapılır sıfırdan alın, eğer sıfırdan başlayacaksak konulara. O yüzden şimdiden başlamamız bizim için en iyisi olacaktır. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.